Evet arkadaşlar, merhabalar. Çöş çöş çöş. Evet. Ödevlerim birden var derken benim özel öğretmenim var. Ödev veriyor. Hemen bir tane kod var arkadaşlar. Onu yapalım. Ben bu kodu arkadaşlar yaptım. Nerede? Ha. Ya görmüyorum arkadaşlar fazla. Sağ şeyleri. Bir dakika. Şimdi açtım. Ha, klavyemi şimdi gördüm. Hmm. Öyle. Evet. Arkadaşlar bunu bastım mı? Bu geliyor arkadaşlar. Ben yaptım. Bekleyin arkadaşlar, ben yaptım. Yapın arkadaşlar. Şimdi göstermiyor diye değil. Yapın arkadaşlar onu. Ee, bakın şimdi sizle ilk paylaşmam lazımdı. Ama dedim gerçek mi değil mi şuna rezil olmayayım dedim. Ee, hemen üst kata çıkmamız lazım. Çocuk katına. Bunu kardeşlerimin e, odasına da koyabiliriz. Çünkü benim odam çok dolu arkadaşlar. Şuraya bakın. Ay. Oy tamam. Şimdi evet, bunu buradan alıp buraya koyacağız. Tamam. Bu ne la? Arkadaşlar bu çıkıyor. Dur. Ha, bu tarafa niye geldik biz? Bu çıkıyor arkadaşlar, çok güzel. Bu gözlük. Bu arkadaşlar nereye gitti ya? Şuraya koyalım. Sen orada bekle beni. Neden buraya geldik? Evet arkadaşlar, bir dakika, bunu nereye koyabiliriz? Tamamdır. Tamam tamam tamam. Bura oldu. Şunu da şuraya. Odamız çok dolu oldu. Şöyle gazete. Şöyle. Evet. Hoş. <laughs> Arkadaşlar bu.
Arkadaşlar bu seti de ya böyle koyuyoruz. Evet, paylaştık size.